Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamız S harfi ile ilgili olacak. S harfinin burada gördüğünüz gibi neyini yaptık? Hece oluşumlarını ve kelime oluşumlarını yaptık. Bunu bu şekilde takip etmenizi rica ediyorum. Bu sayfalarla öğrencilerinize, çocuklarınıza faydalı olacağıma inanıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Çalışmalarımıza katkıda bulunmak için abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı bekliyorum. Ayrıca tanıdıklarınıza da tavsiye ederseniz güzel olacak arkadaşlar. Evet. Tabi bunları yaparken değişik cümleler ve kelimeler, heceler oluşturdum. Bunlar bana ait. Orijinali bana ait arkadaşlar. Başka bir yerden bakma değil. Toplama da değil arkadaşlar. Faydalı olacağına inanıyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.